Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Nix ve bu videomda top lane'de irelia oynayacağız. Bakalım nasıl bir matchup olacak. Karşımda Talon var. Talon'un alınması çok normal çünkü artık bildiğiniz üzere şeyler geldi, yama notları vesaire açıklandı. Talon'a bir buff geldi. Oyuncular da oynamaya başladı halince. Şimdi Talon'a karşı uzun süredir açıkçası oynamıyorum ama elinizden gelince şu W'lerin ikincisini yememeye ve pasifini almamaya çalışın. Bildiğiniz üzere e, Talon kanama etkisi uygulayabilen bir şampiyon. Ondan dolayı bayağı bir dikkatli olmanız gerekiyor. Şöyle attım, direkt çıktım. Gayet güzel bir kill ile başladık. Kanama etkisinden sürekli kaçının ve bu sayede rakibi bayağı oyunda oynatmayabilirsiniz açıkçası. Şimdi lane çok kötü kaldı. Lane'i hızlı bir şekilde ittirmek istiyorum. Bir ping geldi orada, S S geldi ama bakalım. Şimdi şurayı hızlı bir şekilde ittireceğim. Şimdi neden abi burayı ittiriyorsun? Çünkü burayı ittirmezsem adam güzel bir şekilde lane'i dondurup üzerine alabilir. Ama şu an bir level olduğu için hiçbir şeyi tutamaz. Gayet güzel bir şekilde lane'imizi ittirdik. on altı C S'imizi aldık ve çıkıyoruz. Yani Talon aslında e, muhtemelen beklemiyordu böyle ani bir çık- çıkış. Belki de spelllerime bile bakmamıştı. Ama çok hızlı bir şeyle beraber, oyun başlangıcıyla beraber e, gayet öne geçtik diyebiliriz. Umarım bu e, önderliğimizi de koruyabiliriz. Şimdi karşı jungle'ları Maokai. Gördüğünüz gibi e, bot lane'de belirdi. Bu demek oluyor ki istediğim gibi oynayabileceğim top lane'de en azından şimdilik. Of, orada çok güzel bir şey geldi aslında. E yeteneğini kullandı Sylas ama Maokai de çok güzel bir tepki süresi verdi. Şimdi bu lane'in altına ittirebildiği için, bunu başarabildiği için güzel bir şey yapamayacağım. Wave management yapamayacağım bu noktada ama evet, bizim bot lane'de de ölüm haberleri ve aynı zamanda Draven kill aldı. Gayet güzel. Bakın şu minyonun canı az mesela. Bu lane'i dondurmayı deneyebilirim. Aynı zamanda bu adam burada yok. Ben Miss Fortune'a ben hani oraya gideceğini düşünmüyorum ama yine de ping atayım. Bildiğiniz üzere Talon e, duvarların üzerinden atlayıp çok hızlı bir şekilde roam atabilen bir şampiyon. Ondan dolayı altı levelde ben şu olayı yapmaya e, devam ettiğim sürece durmayabilir bile. Ondan dolayı elimin altında olduğu süre boyunca onu kesmeye odaklanmaya çalışmalıyım. Aynı zamanda level avantajı vesaire de var. Yakınlaştığı sürece onu kesebilmek e, istiyorum açıkçası. Kesmek istiyorum. Yani onu fight'a zorlamam lazım bir şekilde ama bence kolay kolay fight yapmayacaktır. Şöyle güzel bir Q tutturduk. Engelledim o hasarı. Çok az canı var be. Orada belki Sylas yetişebilir oraya. Bir tane daha totem buraya koyacağım ama o muhtemelen duvarlardan kaçacak. Yani şampiyon çok kolay bir şekilde kaçabilen bir şampiyon. Ondan dolayı hiçbir şey yapamıyorum Talon'a. Ama yine de dediğim gibi lane'de işte hani bu, bundan bahsediyorum tam olarak. Lane'de tutmamız kolay olmayan bir şampiyon. Ama tabii canı az olduğu sürece roam atsa bile anca ölümüne atabilir. Ondan dolayı da güzel bir şekilde dürterek e, rakibe avantaj vermemeye çalışacağız. Şimdi Ejder var fakat e, işte Maokai buralarda olabilir.
Çok güzel. Bakın hiç hiç şey yapmadım. Sizin bile haberiniz yok yani onu dalacağımdan. O kadar anlık yapmak istedim ki onu. Yani fail de olabilirdi gerçi. Ama tepki veremedi. Gayet güzel bir şekilde ikinci killimizi de aldık bu noktada. Yani böyle ani hamleler Irelia'da çok iyi oluyor bu arada. Sizi bayağı iyi hissettiriyor o hamleleri yap- yapabilmek. Bir de bizim şu an çok avantajımız var. Neden biliyor musunuz? Çünkü adamın teleportu yok. Adam Ignite de geride. Aynı zamanda C S'de geride, şu an şeyde geride, um, X P'de geride. Ondan dolayı bayağı öndeyiz yani. Şu an diyebiliriz. Bakın adam dişli kama almış. Şu an mid lane'de belirdi. E, muhtemelen tilt oldu. Olabilir. Olabilir. Öyle şeyler olabilir. Lane'e geri dönecektir. Baksanıza Aurelion Sol ile beraber falan X P alıyor. Şu an arkadaşlar bir tık tilt olduğu için şey, e, Talon mid lane'de gidip şu an Aurelion Sol'ün X P'sini bölüyor. Muhtemelen Aurelion Sol karşıma geçecek ama o da zayıf. Yani çünkü Miss Fortune mid lane ne alaka hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar çok yani zor bu League of Legends'ın her bir şeylerine e, yetişmek, yama notlarına. Çok fazla değişikliğe uğruyor vesaire ama güzel bir şekilde oynuyor açıkçası bizim şey M F. Ondan dolayı hiçbir şey söylemeyeceğim. Aslında bu lane'i ittirebilirim yani. Hiç burayı dondurmaya bile gerek yok. Aurelion Sol inadından da vazgeçmezse e, hiç gelmeyecek buraya. Ondan dolayı şeyleri alabilirim bu noktada. Şunu alayım hemen. Ah be, alamadım. Neyse tamam, alacağız en kötü. Şunları ittirip. Tamamdır. Ya lane'i açıkçası anlatmaya gerek bile yok. Qiyana olsun, Talon olsun, Katarina olsun gibi şampiyonları çok rahat eziyor. Aynen Aurelion Sol de şeyine devam ediyor. İnadına devam ediyor. Biz de o zaman abi böyle bir durumla karşılaştığınız zaman sadece bu turretları almaya bakın. Buraya doğru oynadığında oyuncular da ejderlere gitmesini söyleyin takım arkadaşlarınızın. Yani bu çok önemli. Neden? Çünkü e, kimse yok. Ben burada ya tek başıma feedleneceğim ya da biri gelecek ki bu jungler olacak. Çünkü hem Talon hem de Aurelion Sol şu an bayağı inatçı bir şekilde oynuyorlar. E, mid lane'de ısrarcılar. Ondan sonra Maokai buraya gelebilir. Geldiği gibi de şey, ejderi alacaklar. Belki de adam şu an disconnect oldu. Yine bir erken F F mi oyunu olacak? Merak etmiyor değilim şu an açıkçası. Bayağı erken F F verdirtiyoruz. Bir tane daha videom var. Kartlara tıklayarak şu an o videoya da gidebilirsiniz. Yani bakın tam dediğim oldu. Şu an ejder alınmalı. Bakın tam anlattığım, anlatmak istediğim şey buydu ama şeyin, Sylas'ın gitmesi lazım. Şu an. Ya ben şu an gideceğim abi mid lane'e. Yani sonuç olarak Maokai burada ve gerçi bizim şey aldığı için Rift'e de fokuslanabiliriz. Ya en azından bir global görev yapılmalı arkadaşlar. Yani şu an aslında en mantıklısı Drake. Sylas'ın bana bunu salması lazım. Ciddi mi? Neyse tamam peki. Hiçbir şey yazmayacağım. Gerek yok. Drake'i almaları lazım. Ee, Maokai umarım oraya gitmez. Baksanıza hala oynuyorlar. Ben aslında burada o yokken işte buraya açmam gerekiyordu. Sylas bilmiyorum hangi mantıkla aldı o şeyi, Rift'i. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Neyse biz şeysiz de açacağız abi. Base atmamıza hiç gerek yok çünkü manamız az gibi dursa da aslında bir fight vesaire olmayacağı için problem olmayacaktır. Maokai bakın hala burada. Ejder'e şu an girecekler. Çok rahat bir şekilde Ejder'e çıkartacağız. Yani bu olayı anlamanız çok önemli. Yani böyle bir durumda dediğim gibi her an kaybetme imkanınız olabilir vesaire. Ondan dolayı kesinlikle Ejder'e fokuslanın. Ben Maokai'yi ne yapıyorum burada? Tutuyorum sanki bir şey yapacakmışım gibi.
Orada Sylas tek başına da alabilir. Niye o Sylas bu kadar kötü oynuyor ya? Bot lane'in yardım etmesi lazım. Ben Maokai'nin base'ini engelleyeceğim. Dediğim gibi gitmesini istemiyorum base'e. Manası çok az. Şu an aynen Sylas'ın şöyle ben bir kere daha engelleyeceğim. Aynen öyle. Gidemesin abi. Tek isteğimiz gitmemesi. Ne kadar geç giderse Sylas'ımız için o kadar iyi olur. Bakın ben Sylas'ı o kadar düşünürken Sylas gidiyor, ejderi bırakıyor. Yani bilmiyorum. Şu an yanlış oyun oynanıyor ama bence siz anladınız nasıl oynanması gerektiğini. Çok güzel abi. İlk kuleyi de aldım burada. Talon vesaire mid lane'de e, feed M F'e ölmeye devam ediyorlar. Aurelion Sol de top lane'e çıkmadığı için ben de burada çok free bir şekilde top lane kulesini indirme e, imkanı yakalıyorum. Şu an Maokai'yi buraya tekrardan çekmeye çalışıyorum ki ejder alırken bir dürtme olayı vesaire olmasın ama Maokai muhtemelen bot lane'e inmiştir. Çünkü adam yani şey değil herhalde. Bizim Sylas gibi. Sıkıntılı değil, problem değil. Ondan dolayı Ejder'in varlığından haberdar yani. Şöyle güzel, bayağı güzel bir hasar çıkarttık. Bundan sonra mid lane'e doğru oynayabiliriz. Çünkü neden? Yani bot lane'den de aslında devam edilebilir. Ama mid lane'e doğru oynamalıyız. Bakın Talon ve Aurelion Sol iki v bir atmaya çalışıyor ve M F'ten shutdown alacak şu an. Gidip o shutdown'u güzel bir şekilde ondan çıkartabiliriz. Ya da böyle işte jungle'ı yakalayın. Hiç fark etmez ne yapacağınız. Şuna erişmem gerekiyor. Tamam. Gayet güzel. Burada öleceğim belki de. Aynen. Ama çok güzel bir şekilde iki tane kill'imizi çıkarttık. Ee, şu an bu şeyden sonra, base'den sonra top lane kulesini yarmaya devam edeceğiz abi. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel bir şekilde iki tane kill'imizi çıkarttık. Hem mid lane'i hem jungle'ı kestik bu arada. Bundan sonra çok daha dikkatli olmam lazım. Maokai sürekli beni e, bana odaklanıyor yani ve bu çok kötü bir şey. Çünkü rahat rahat kuleleri almama izin vermiyor. Yapması gereken o bu aslında. Fakat şöyle bir durum var. Bizim M F shutdown verdiği sürece o M F feedlenemediği için takımın feed bir oyuncuya ihtiyacı olacak. Gerçi şu an Draven's falan var ama hani Sylas çok iyi bir oyuncu olmadığı için problem yaratabilir. Çok güzel. Maokai kendi gösterdi. Fakat Milio geliyor. Hatta pardon, Ashe'miş. Şöyle W'mu kullandım uzun süre. Ki korksunlar. Çünkü geri çıkmam gerekiyor. Çok güzel, tamam. E yeteneğim gelecek zaten dört saniye. Oradan kaçacağım. Çok güzel bir şekilde. Hadi bakalım. Tamam, onu yakaladım. O da olur. O da sıçra. Çok güzel. Herkes sıçrayla kaçıyor arkadaşlar oyunda. Ve bir yandan da bırakmıyorlar peşimizi. Yani şuradan kaçmayı deneyeceğim açıkçası. Hem çok unlucky bir durum oldu. Yani şöyle bir tane hit yedim. Tamam. Bot lane kulesini açalım. Hazır zaten bot lane burada değil. Kaçtığımız yere doğru oynayarak, can yenileyerek devam ettirebiliriz. Irelia'nın çok güzel oyun, şey, olaylarından bir tanesi de bu zaten. Bakın hızlı hızlı canını yenileyebiliyor ve sanki base atmış gibi yenilenmiş olabiliyor. Bu noktada ben kuleyi alacağım ama isterseniz diyelim ki geldiler hani kuleyi tutmaya vesaire. Direkt abi Maokai'nin jungle'ına giriyorsunuz ve bu sayede ne yapmış oluyorsunuz? Maokai'yi geriye düşürmüş oluyorsunuz. En kötü ihtimalle, en iyi ihtimalle tabii ki de bunları almak olacaktır. Zaten diff'i görüyorsunuz hani şu an maçta da. Çok bir anlatmaya gerek yok bence bunu. Bizim mid lane'i kesmeye çalışıyor ki kesecek ikisini de gibi görünüyor. Üf, ikisini kesti bir de yaşıyor mu o? Tamam, hadi bakalım oynayalım burayı.
Bunu kestik. Gayet güzel bir şekilde killimizi aldık. Diğerleri kaçtı. Ya Talon bilmiyorum. Hadi be Draven. Draven ultisiyle denedi ama bir şey çıkmadı oradan. Ya Talon'un kaçış mekaniği çok fazla. Ondan dolayı adamı hiçbir şey yapamıyoruz. Ashe bir de çok mantıklı oynuyorlar Milio ile beraber. Ashe gizleniyor. Milio muhtemelen bait diyor. Geldiği gibi de Ashe aradan çıkıyor. Bildiğiniz üzere Ashe'in yavaşlatma olayı çok fazla güçlü. Ondan dolayı Ashe'e karşı bayağı bir dikkatli oynamanız gerekebiliyor. Şimdi geliyorum abi ben. Ben buradaysam bu ejder alınacak. Bakın Maokai nerede? Kendi redinde. Hatta top lane'e falan çıkacak belki de. Biz burada ne yapıyoruz? Hemen hızlı bir şekilde ejderi eritiyoruz. Dakika on yedi bu arada. yüz altmış C S'imiz var. Neredeyse bir tane minyon eksik. Şu an zaten item yenilemiyorum. Şöyle direkt tuttum. Q'mu attım. Girmesi lazım şu an. Tamam ben... O güzel kill de çaldı. Bravo. Güzel bir şekilde girdik abi. Aldık onu. Hiç problem değil kill falan çalması. Yapacak bir şey yok. Zaten kötü bir oyuncu Sylas. Zaten oyunda gördünüz hani yani. Onu anlatmama gerek yok. Şimdi şunu da alalım. dört yüke ulaşalım. dört yükle. Bu arada bu taktiği kullanabilirsiniz. Diyelim ki dört yükünüz şu noktaya geldi. bir minyon bekletip o minyonla dört yükünüzü tekrar sıfırlayıp daha uzun süreli dört yükle vurma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu da Irelia'da ufak bir taktik olsun. Buraya kadar izleyen izleyicilerim için. Manamız şu an az. Bir tık da canlar az. Ondan dolayı pek girebileceğimizi düşünmüyorum. Şöyle ben E'ye attım ama hani girebileceğimden değil. Yavaş yavaş da olsa oynayamayacağız. Çıkmamız gerekiyor şu an burada. Canlar çok az. Tamam. Bunu kestim. Gayet güzel. Ya burada bir oyun yapabilir miyim bilmiyorum ya. Hiç sanmıyorum. Şu Maokai'nin falan şeyleri var ya. Burada belki Q atıp ah be tutsam. Yok. Oynamıyorlar. Bir de manam çok az yani. Hani <laughs> güvenmiyorum. Bir hani emin adımlarla ilerlemediğim için şey yapmak istemiyorum. Riske atmak istemiyorum. Burada çıkacağım. Cidden zaman kaybı şu an bu oyun. Yani. Çok güzel bir şekilde anlattığıma inanıyorum zaten. Talon'u zaten early level'de Talon, Katarina arkadaşlar, tamam mı? Evet, bu şampiyonlar. Qiyana aynı şekilde. Bu tarz suikastçı şampiyonları bu hızlı bir şekilde taktikle eritirseniz abi late game'de hiçbir şey yapamazlar. Kill almaları bir anlam ifade etmiyor. Oyun oynayamıyorlar ki. Yani üç beş canlı adama yani Annie de bugün değil mi kill alabilir. Draven da alır, Sylas da alır, herkes alabilir. Hani üç beş canlı şey yapmak marifet değil. Şöyle E'yi tutturayım. Oo. Talon ne yapıyor bu arada arkada? Bakın gördünüz mü? Adam çok kötü oynuyor yani. Bakın Annie direkt kesecek onu. Gayet güzel. Yani Talon hiçbir işe yaramıyor. beş kill alması işte bu noktada diyorum ya hani bir anlam ifade etmiyor. Aynen böyle. Her her mid lane açmamız lazım. Mid lane'e gir. M F şu an yanlış bir şey yapıyor. Yani buradan karşılaması hiçbir işe yaramayacak. Bu kuleyi hızlı bir şekilde yıkmamız lazım. Kuleler çok önemli. Kulelere fokuslanıyoruz. Oyunu açamıyorsak kuleleri açacağız. Kuleler sayesinde minyonlar yavaş yavaş zaten isteseler de istemeseler de oyunu bitirecekler. Bu arkadaşlar vermek istemiyor. Çok güzel yakaladım bu arada. Tamam, gayet güzel killlerimizi aldık. Ee, altı killimiz oldu bu arada. iki de asistimiz oldu. Gayet güzel bir maç olduğuna inanıyorum.
Burada bitireceğiz de şunu da ben bir keseyim. Tamam, gayet güzel. yedinci killimizi çıkarttık burada. Ya o talon hiç karşımda gelip oynamadı ya adam akıllı. Şöyle hatta hasar ekranını da göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şeyde de Gold üçe çıkmışız. E, bu hesapta da. E, S plus aldık. Gayet güzel bir maç oldu. Umarım sizler de videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz de tabii ki de beğenmemeyi, bu yani tepkinizi dile getirmeyi unutmayın. Ee, daha fazla bu tarz içerikleri görmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.